Ömer hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu akşam zorlu bir rakibim var.
Yani ben rakip olarak değil de
Ben de canım.
Şaka yapıyorum. Murat hiç öyle bir şey demedi zaten şeyden önce.
tabii
Seninle bu programı yapma fikri de doğrudan doğruya Murat'a ait. Konuşalım, ne anlatacak bakalım, enteresan şeyler olabilir. Ben de bir değerlendireyim, itiraz ettiğim noktaları söyleyeyim dedim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hadi gel biz seni davet etmeden önce konuştuğumuz konuya bir gelelim.
Tamam.
2012.
Evet.
Bu New Scientist dergisi geçenlerde yazdı. 2012 yılında bir felaket bekleniyor.
Evet.
Maya takviminin de bu tarihte sona erdiğini biz seninle daha önce de konuşmuştuk.
Evet.
Senin de Kur'an'da buna benzer bir takım şeyler bulduğun yolunda sen de kaç, 4-5 sene oldu herhalde.
Evet. Hatırlarsanız hatta biz sizinle Fatih Bey yaklaşık 7 yıl önce bu hatta Türkiye'de tam bu popüler kültüre giriş yapmadan bu 2012-2014 yılları tam anlamıyla yoktu.
7 yıl önce bunu. Daha o zaman Marduk falan onlar yoktu daha.
Tabii onlar da yani tabii Türkiye'de en azından konuşulmuyordu, bilinmiyordu bunlar pek. En azından kitaplar yayınlanmamış. Daha sonra tabii çok iyi kaliteli kitaplar yayınlandı bunların üzerine. O dönemlerde hatırlarsanız bu tarihlerden bahsetmiş. Ama tabii dediğiniz gibi o kadim çok daha eski işte Mayalarda olsun bu tür tarihleri onlar her ne kadar bu kadar böyle pesimist dünya yok olacak veya işte bitecek gibi o tür ifadeler ben pek göremiyorum. Ama neticede o tarihlerden bahsetmiştik. Hatırlarsanız Orta Doğu üzerine de konuşmuştuk sizinle.
Evet.
Hatta o dönemlerde Irak, Bağdat işgal edilmişti ve ondan önce konuşmamızda ben işte bu olaylar zincirinin devam edebileceğini, buna ilgili bazı edilmemişti.
O zaman daha Bağdat işgal edilmemişti galiba biz konuştuk.
Hatta Irak Savaşı başlamamıştı.
Başlamamıştı daha.
Ve hatta ben tüm Orta Doğu'yu bölge olarak daha geniş çaplı bir takım hadiseler. Bunlar da tabii ben onunla söyleyeyim. Ben sıradan birisiyim. Bunları bilebilecek veya öyle yeteneğim yok. Fakat bazı hadis-i şeriflerde mesela işte Melhame-i Kübra diyorlar veya işte yabancılar Armageddon diyorlar işte gibi bu tür savaşlara dair onların öncüleri olabilir mi diye yorumlamıştım. Ondan dolayı ama bugün işte o şey olaydan sonra mesela İsrail işte Lübnan savaşı saldırısı oldu veyahut da Orta Doğu'da.
Gerçi Orta Doğu'da savaş olacağını tahmin etmek için fazla bir bilgiye de gerek yok yani.
Ama o Irak Savaşı'ndan sonra daha spontane bir ard arda gelişecek.